Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki banyoya girdiğinizde çok uzun saatler banyoda kalıyorsanız bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Şimdi hazırladığımız bu vekfe nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evde banyoda yüksek bir yerde saklayın. İlk önce ekran görüntüsünü alın, sonra bilgisayar çıktısı olarak alın. Yüksek bir yerde saklayın ve yirmi yirmi beş günlük bir süreçte olumlu sonucu göreceğizdir. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iğneli büyü dediğimiz bir işlemdir. Eğer ki evinizden sürekli iğne çıkıyorsa biri evinize iğneli büyü yapmıştır. Bu büyüyü ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir yapacağımız işlem. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.